Yani demek ki Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz ve eshabını anlatıyor. Anlatıyor, anlatıyor da anlatıyor. Efendim şöyle hadis-i şerif vardır ki eshabımın aleyhinde konuşulduğu zaman alim ilminde ilmini açıklasın, anlatsın meseleyi ashab-ı kiram yani. Eğer alim ilmini açıklamazsa Allah'ın laneti, meleklerin, insi, cinnin laneti onun üzerine olsun diyor Peygamber. Eshabıma sebbedildiği zaman, dil uzatıldığı zaman, aleyhlerinde konuşulduğu zaman. Şu anda zamanımızda bildiğiniz gibi Peygamber Efendimiz'in sahabilerinin aleyhinde çok konuşanlar oluyor. Ben bunu anlatmasam Allah'ın laneti benim üzerime olur yani. Peygamber Efendimiz hesabını anlatacağız. Anlatacağız. Kim nerede onlar? Evet. Resulullah Efendimiz ne diyor bir hadis-i şerifte? Çok hadis-i şerif var ama Allah'a Allah'a fi eshabi, eshabım hakkında Allah'tan korkun, Allah'tan korkun. Benden sonra onları garez etmeyin. Kim onların severse beni sevmiş olur, kim onları sevmezse beni sevmemiş olur diyor. Eshabını anlatıyor. Ashab-ı kiram ne demek Rıdvanullahi aleyhi? Yine Peygamberimiz ne buyuruyor? Eshabi kennucum. Benim eshabım yıldızlar gibidir. Bi eyyihim iktedeytüm ihtedeytüm. Hangisine uyarsanız doğru yolu bulursunuz diyor Peygamber. Peki ashab-ı kiramın en büyüğü kimdir? Evet, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimiz. En küçüğü kimdir? Hazreti Vahşi ki Hazreti Hamza'nın katilidir. Fakat Müslüman oldu, Resulullah'ın sahabesi oldu. Odur yani. Burada ashab-ı kiram da değişik değişiktir mesela derece itibariyle. Bedir gazileri var, daha vesaire. Ashab içerisinde on tane aşire-i mübeşşere dediğimiz cennetten müjdeli sahabi var. on tane sahabi cennetten müjdeli. Onların dört tanesi de Hulefai Raşidin Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali Rıdvanullahi aleyhim. Onların içerisinden ileri gelen. Evet. Bu sahabe-i kiram Rıdvanullahi aleyhim ecmaîn. Evet.
Evet. Biz ehl-i sünnet ve cemaat mezhebi. Evet. Peygamberlerden sonra en üstün insanlar kimdir? Peygamber Efendimizin eshabıdır. Ayet-i kerimelerle ve hadis-i şeriflerle sabittir. Yani Allah'ın en büyük kulları peygamberlerdir. Ondan sonra, peygamberlerden sonra da en büyük Allah'ın kulları kimdir? Ashab-ı kiramdır Rıdvanullahi aleyhim. Onlar vahyi gördüler. Cebrail aleyhisselam'ı gördüler. Bütün Resulullah'ın mucizelerini hep gördüler. Evet. Nefisleri nefsi safi oldu diyor İmam Rabbani Hazretleri. Nefsi safi oldu, evet. İşte en büyükleri de bildiğimiz kim? Şimdi işte son zamanlarda, bu zamanlarda Ashab-ı Kiram aleyhinde konuşuluyor. Hazreti Muaviye'nin aleyhinde konuşuluyor. Hazreti Muaviye kimdir biliyor musun? Hazreti Muaviye radıyallahu anh Peygamber Efendimizin sır katibidir. Yani Kur'an-ı Kerim yazanlardandır. Peygamber Efendimizin kayınbiraderidir. Hazreti Muaviye'nin kız kardeşi Ümmü Habibe Resulullah Efendimizle evlidir. Hazreti Muaviye radıyallahu anh Müslümanların dayısıdır. Dayısıdır. Ve bu hususta Mektubat-ı Şerif'i okuyun, İmam Rabbani Hazretleri ne güzel izahatlar veriyor. Resulullah Efendimiz Hazreti Muaviye'ye dualar yapıyor, yapıyor da yapıyor. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendinden sonra kimler halife olacağını işaretle söylemiştir. Evet, işaret, işaretle söylemiştir. Şimdi o mevzuya fazla girmeyelim. Sıra Hazreti Ebu Bekir'in halife olacağını da işaretle söyledi. Hazreti Ömer'in de, Hazreti Osman'ın da, Hazreti Muaviye'nin de halife olacağını söyledi Peygamber Efendimiz. Bak sahih hadis-i şeriftir ki şöyle diyor Peygamber Efendimiz. Ya Muaviye, ey Muaviye, İza melikten nası, insanlara melik olduğun zaman, hükümdar olduğun zaman, yani halife olduğun zaman, ferfuk bihim, e, yumuşak muamele yap. Hazreti Muaviye'nin hayatını okuduğunuz zaman çok halim, selim, sakin bir zatmış böyle. İnsanlarla yumuşak. İmam, İmam Rabbani Müceddidi Elbisani Hazretleri Mektubat-ı Şerif'inde bu hadis-i şerif alıyor ve buyuruyor ki o zamana kadar Hazreti Muaviye'nin halife olma düşüncesi yoktu ama Resulullah doğrudan doğruya söyledi ona. Bak hükümdar melik olduğun zaman insanlara yumuşak muamele yap diyor yani. Demek ki halife olacağını ona da bildirmiş oldu.